Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lisa'nın annesi ve ünlü K-pop idolünün annesi Lisa'nın konserinde nasıl keyifle dans ettiğini izleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilsen abone olarak güncel konuları ve eğlenceli videoları kaçırma. Hadi videoya geçelim. Lisa'nın konser başlamadan önce büyük ekranda seyirciler gösterilirken kameralar aniden annesiyle Minnie'nin annesini çekmeye başladı. Minnie'nin annesi ise heyecanla Lisa'nın dansını yaptı. Hem kızların hem de annelerinin arkadaş olması mutluluk veren bir şey. Hadi Lisa'nın annesinin gururlu bakışlarına bakalım. Minnie'nin annesi yaşına rağmen gerçekten çok enerjik değil mi? Galiba ailecek dans konusunda çok iyiler. Annesinin zaten neredeyse çoğu konserine geldiğini biliyorsunuzdur ama bu sefer arkadaşının annesinin de gelmesi Lisa açısından bir destek, bence kibar bir davranış. Sizce de anne çok iyi dans etmiyor mu? Yorumlarda tartışalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.